Elveda. Elveda ya şehri Kur'an, elveda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahu Teala'ya hamdolsun. Habibi Edibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti evvela Allah Resulü'nün. Sonra bu Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde artık sona yaklaştık. Sonlar. Bu akşam son teravihimiz. Son teravihe kılacağız. Bitti. Bu gece artık son sahura kalkacağız. Sonlar başlıyor. Rabbim sonları da böyle güzelce ihya edebilmeyi. Bu Ramazan son cuma. Hep son. Her başlayanın bir gün bittiği gibi, sayılı günlerin geçtiği gibi Ramazan-ı Şerif de geçti. Kimi müminlere sefa oldu, kurtuluşlarına vesile oldu. Elhamdülillah müminler 11 ayın sultanıydı, beklediler onu. Kimilerine eza cefa oldu. Gelişiyle kalpleri hüzünlendi, zorlandılar, sıkıldılar, daraldılar. Bize saygı duyun dediler. Halbuki kendilerine saygı duymadılar. Rabbim hidayet nasip eylesin. وَالَّذِينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ. Orucunu bozmuş, tutmamış, Allah'a verdiği sözü yerine getirmemiş, namaz, niyaz, hiç umrunda değil. Ailesini, yuvasını dağıtmış, içkiye, kumara müptela olmuş, yanlış akımlara, kendini kaptırmış, nefsine zulmetmiş, kendini kaybetmiş nice kardeşlerimiz var. Allah Azze ve Celle Hazretleri kendilerine uyarıda bulunuyor Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde. Kendine zulmetmiş kulum, Allah'ı an, Allah'a dön, Allah'a yönel, Allah'a tövbe et. Kim var Allah'tan başka seni huzuruna kabul edecek? Kim var Allah'tan başka seni affedecek? Düşmez kalkmaz bir Allah. İnsanoğlu beşer şaşar, hata eder. Hata edenlerin de hayırlısı vardır, o da tövbe eden. Bugün Ramazan-ı Şerif ayının bize kazandırdıkları ve Ramazan-ı Şerif ayında kazandığımız Ramazan, bu Ramazan ve her zaman diye düsturla çıktık Ramazan-ı Şerif'e. Bize kazandırdıklarını ömrümüz boyunca hayatımıza uygulamak, bu Ramazan'da kazandıklarımızı hayatımızın bir parçası haline getirmek.
Bu Ramazan elhamdülillah 1 Mart 1 Ramazan. 28 Mart 28 Ramazan. Bu sene Ramazan-ı Şerif 29 çekiyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de 30 cüz var. Her ayda ortalama 30 çekiyor. Bu Ramazan bize bir şey kazandırmış olsun. Bugün ayın 28'i, Kur'an-ı Kerim'den de 28. cüzü ele alıyoruz. 28. cüzde ne var? 28. cüz Mücadele Suresi var. Haşr Suresi. Akşam namazlarından sonra ve sabah namazlarından sonra okuduğumuz son ayetler. Şehit olarak ölür buyuruyor Habibi Edibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ayetler bizi korur. Allah Azze ve Celle Hazretlerinin huzurunda derecemizi yükseltir, geleceğiz oralara. Haşr suresinde Müslümanlara çok büyük uyarılar var, tavsiyeler var. Yarın var, yarından da yakın var, ölüm var, ölümden sonrası var, ahiret var, hesap var, kitap var. Bunlar için bizim hazırlıklı olmamız gerekiyor. Hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu sabah hatırıma geldi de Allah Azze ve Celle Hazretlerinin onca verdiği nimetlere karşılık, onca şeye rağmen, onca güzelliklere rağmen, onca uyarılara rağmen, onca nasihatlere rağmen insanoğlu nasıl inkara devam eder? İnsanoğlu nasıl kendini kaybeder? İnsanoğlu nasıl verdiği sözü yerine getirmez? İnsanoğlu geçici dünyanın peşine nasıl koşar? Ahiretini nasıl ihmal eder? İnsanoğlu görevini nasıl yerine getirmez? Kulluğunu nasıl yerine getirmez? Bu ne cesarettir? Allah Azze ve Celle Hazretlerinin karşısında, huzurunda, göz göre göre. Hani biz de başlarız ya, sana yaptığım bunca şeye rağmen sen bana bunu nasıl yaptın? Ben seni doyurdum, ben seni kolladım, ben sana kol kanat gerdim, ben senin karnını doyurdum, ben sana çay ısmarladım. İşte ben sana derdimi anlattım, ben sana içimi döktüm. Ufacık bir şeyler karşısında bize köpeklik yapılsın istiyoruz. Bizim iyilik yaptığımıza bize kat kat karşılığı gelsin istiyoruz. Halbuki iyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilecektir. Biz öyle şeyler istiyorken Allah Azze ve Celle Hazretleri yaratmış, varlığından haberdar etmiş, aşkıyla, korkusuyla gönlünü bir karar etmiş, boşuna yaratmamış, başıboş bırakmamış, ona acımış, kitap göndermiş.
Anayasa göndermiş ona. Ona acımış, peygamber göndermiş, üsve-i hasene örnek göndermiş ona. Ne yapacağını bilmezsin kulum, bak sana örnek. Ne yapmış? Bak takıldığın yerde araştır. Elhamdülillah. Her şeyi ona serbest kılmış, sadece birkaç bir şey yasaklamış. Başım gözüm üstüne ya Rabbi. Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik Allah'ım. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Buyur ya Rabbi. Emrine amadeyim. Senin emrin benim başımın gözümün üstüne Allah'ım. İşittim ve itaat ettim. İşittiğim bu ayet, işittiğim bu hikmet benim imanımı arttırdı. Kalbimi ürpertti. İşte tüylerimi diken diken etti. Beni benden aldı. Bana yeni kararlar almama vesile oldu. Beni kendime getirdi. Böyle olması gerekiyorken nice insanlar var ki işittikleri sözler karşısında semi'na ve asayna, işittim, biraz daha isyan ettim. İşittim, biraz daha azdım. İşittim, biraz daha kafam karıştı. Şöyle diyebiliriz. Biz İslami bir ailede dünyaya gelmedik. İslam'dan uzaktık. İşte bizim evde mesela İslam daima böyle terörizm olarak konuşuluyordu. Farkına varamadık. Kadının biri çıkıyor, konuşuyor. Diyor ki, bizim evde İslam hiç konuşulmadı. Çok serbesttik. Hiç zorlama vesaire bir şey yoktu. İslam'a girerken insan zorlanmaz. Ama İslam'a girdikten sonra dinde zorlama vardır. Öyle insan bu dinin altyapısını mesuliyet, mensubiyet, muhabbet, marifet bilmeden, sevmeden, o dine kendine ait hissetmeden, mensup olduğu dinin değerlerini öğrenmeden insan ne yapar ki? Cahildir, cahil de cesurdur. Ne yapacağını bilmeyen insan niye inansın? Niye inansın? Şimdi gençlerimiz yani arasında böyle meşhursa ateistlik, ben inanmıyorum, ben inanmıyorum deyip geçmek meşhursa bir numaralı sebebi bilmemeleridir, öğrenmemeleridir. Onların işte çok internetle vesaire televizyonla onları baş başa bırakıp bizim evimizde ben askerden gelene kadar televizyon hiç olmadı.
Evlendik. Daha sonrasında televizyon yok. Yani televizyon 90'lı yıllarda bizim evde doğalgaz vardı, telefon vardı. Yani teknoloji vardı. Ama televizyon gerçekten bir eve girmemesi lazım. Bir evde çanak olmaması lazım. Belaları çekecek bir çanak olmaması lazım. O evde huzur olmaz. O televizyonun karşısında çocuğu emanet et, bırak. Bakın ileride Tahrim suresi ayeti kerimelerinde de gelecek. Bugün 28. cüz gerçekten bize çok şey anlatıyor. Ku enfusekum ve ehlikum nara. Sadece kendimizi korumamız yetmez. Çoluk çocuğumuzu, zürriyetimizi korumamız lazım. Çok kolay. Açıyoruz 10 tane çizgi film kanalı. Çocuk oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Ne öğreniyor, ne yapıyor, ne ediyor, ne konuşuluyor, ne algı oluşturuluyor. Hiç farkında değiliz. Susuyor mu? Susuyor. Her şey yolunda mı? Yolunda. Bu çocuk o peygamber kıssalarıyla, o peygamber hayatlarıyla, o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgisiyle büyümesi gerekirken şöyle bir düşünelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında o gençler vardı. Musab bin Ümeyr, Sa'd bin Muaz, Hazreti Ali. Öyle bir genç, cengaver sahabeler vardı ki. İkrime, Erkam evini açmış 14-15 yaşında. İslam'ın yayılmasında ne büyük emeği var. Musab bin Ümeyr şehit olmuş 18 yaşında. İşte o gençlik zamanında o delikanlı dediğimiz o kavramla o İslam'ın güzelliği kendisine anlatılsa, Allah Azze ve Celle Hazretlerini güzelce tanısa, Peygamber Habibi Edibi Kibriya'yı kendi hayatına örnek alsa, o gençlik, o delikanlılık, o böyle zıpkın gibi olduğu zaman da İslam'a nasıl hizmet eder? Ne aşkla, ne şevkle Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberler. Hadis-i şerifleri ezberler. Elhamdülillah. Nice tam anlamaya çalışır, tam kavramaya çalışır. O ergenlik döneminde o her şeyi sorguladığı zaman da Allah koymuş kanunu sorguluyor. Genç sorguluyor, sorguluyor, sorgularken her şeyin kafasına taşların yerine oturmasını istiyor. Ama ve lakin taşların yerine oturtacak bilgileri bulamayınca, şeytanın vesveselerine maruz kalınca, şeytanlaşmış insanlar da onun karşısına çıkıp da ya acaba öyle mi, acaba böyle mi diye onun kafasını karıştırınca, hani Hazreti Ali radıyallahu anh'a geliyor. Adamın biri diyor ki ya sen şöyle şöyle diyorsun. Ölüm bir yok oluş değil diyorsun. Gerçek hayatın başlangıcı diyorsun. Öldükten sonra dirilme var diyorsun. Cennet var diyorsun. Cehennem var diyorsun. İyi güzel diyorsun da ya öyle değilse, ya öyle değilse ne olacak halimiz? Hazreti Ali radıyallahu anh hiç vesveseye kapılmıyor.
Hiç o güzel sözlerle acabalara hiç kalbini meyil dahi ettirmiyor. Diyor ki ben de dünyada yaşıyorum. Benim de karnım doyuyor. Ben de geziyorum dünyada. Ben de elhamdülillah zevkime, sefama erişiyorum helal dairesi içerisinde. Sen de yaşıyorsun, ben de yaşıyorum. Senden de geri kalmıyorum. Ama ölüm bir yok oluş değil de gerçek hayatın başlangıcıysa, ya senin gibi değil, ya senin dediğin gibi değil de benim dediğim gibi ise o zaman ne olacak halimiz? O zaman başlayacak. Ya leytena. Ah ne olaydı? Keşke, keşke, keşke demeye insanoğlu başlayacak. Keşke ben de iman etseydim. Cennete giren Müslüman dahi keşke diyecek. Ah bari imanımı kazandım. Elhamdülillah 5 vakit namazımı bari kıldım. Ya madem kendimizi bu işe adamışız, keşke daha güzel bir yatırımla cennetin daha yüksek derecelerine vakıf olsaydık. Keşke daha büyük nimetlere düçar olsaydık. Keşke peygamberimize daha yakın olsaydık. Keşke Allah'ın rızasını daha çok hak etseydik. Hani bir ayeti kerime var. Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz ki itikaf. Camiden, kapıdan içeri girerken neveytül i'tikaf lillahi teala. Niyet ettim ya Rabbim senin rızayı şerifin için itikafı. Dünyalık şeyleri bir kenara bırakıyorum. Ya Rabbim senin huzuruna geliyorum. Cenneti istemiyorum. Ben senin cemaline talibim. Ayeti okuyayım. Vasbir, hapset, sabret, nefseke nefsini. Ma'allezine yed'un rabbahum. O kimselerle beraber ki Allah'a yöneliyorlar. Allah'tan istiyorlar. Bir gadati vel aşi. Yani sabah akşam Allah'ı zikredenlerin arasına kendini hapset, onların arasına gir. Dünya meşgalesini bir bırak, bir kendini bir nefes ver. Bir Allah'ın huzuruna gel. Bir iyilerle beraber ol. Ve yuridune vecehehu. Yüzünü Allah'a döndür. Allah Azze ve Celle Hazretleri şekilden, şemalden münezzeh, dünya gözüyle görmek imkansız. Lakin yüzünü dönmek nedir? Bir düşünelim. Allah'a yönelmek nedir? Secde insanın Allah'a en yakın olduğu yerdir. Acayip bir şey. Yere fısıldıyorsun, arş-ı âlâ titriyor. Arş-ı âlâdan duyuluyor. Allah'a en yakın olduğumuz yer. Müminin miracı. En huzurda olduğumuz ve bu alnımız pak. Hiç kimsenin karşısında eğilmeyen bu alnımızı yalnızca Allah'ım senin huzurunda eğiliyorum. En değerli alnımı yere sürtüyorum senin huzurunda. İnsanın acziyetini ortaya koymaz. Ne büyük bir nimet. Elhamdülillah ya Rabbi. Buldurdun, iman ettirdin, hidayete erdirdin. Nasıl inanmamız gerekiyorsa bize öyle bildirdin. Hamdolsun ya Rabbi sana. Verdiğin nimetlere karşılık şükür olsun ya Rabbi.
Mücadele Suresi, Haşr Suresi, Mümtehine Suresi, Cuma Suresi, Münafıkun Suresi ve Tahrim Suresi. Bugün ayın 28'i, Ramazan-ı Şerif ayının da 28'i ve artık sonlardayız. Bu Ramazan-ı Şerif ayındaki artık son cumamız. Bu gece, bu akşam bizim artık son teravihimizi kılacağız. Son. Daha başka teravih yok. Bu gece artık son sahurumuza kalkıyoruz. Sonlara başladık. Son. Rabbim nice müminlere 11 aylık yoldan geldi, sefalar getirdi, gönüllerini hoşnut etti, kazandırdı, büyük nimetler ikram eyledi gelirken elhamdülillah. Kalplerine huzur oldu, sekinet oldu. Bu krizlerin olduğu, işte maddi, manevi, sağlık, ekonomi vesaire vesaire türlü türlü krizlerin olduğu şu zamanda gönlümüze nasıl su serpti elhamdülillah. Ne büyük nimet bu Ramazan-ı Şerif. Ama kimilerine de dert oldu. Eza oldu, cefa oldu, sıkıntı oldu. Yapamadılar, edemediler. İşte bu bizim şu anda karar vermemiz gereken bir şey var. Bu Ramazan-ı Şerif ayında kazandığımız güzel hasletleri, güzellikleri Ramazan-ı Şerif, bu Ramazan ve her zaman Ramazan-ı Şerif'ten sonra da hayatımıza uygulamak, hayatımıza geçirmek için çaba sarf etmek, gayret göstermek. O yüzden şu otursun istiyoruz bu sene Ramazan-ı Şerif ayıyla Mart ayı bir geldi. Bu da bir büyük nimet. 28 Mart, 28 Ramazan. Kur'an-ı Kerim'de 30 cüz ve 28. Mart'ın 28'i, Ramazan'ın 28'i neyse Kur'an-ı Kerim'in de ayın kaçıysa o cüzü. Mücadele Suresi, Haşr Suresi, Mümtehine Suresi, Cuma Suresi. Cuma günü ne yapılır, ne edilir? Allah Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Haşr Suresinde beyan ediyor. Münafıkun Suresi. Var mı bizde münafıklık alametleri? Kendimizi gözden geçirmemiz lazım. Konuştuğumuz zaman yalanımız var mı? Söz verdiğimiz zaman yerine getirmememiz var mı? Bize verilen emanetlere hainlik etmemiz var mı? Bunun bir mücadelesini yapabiliyor muyuz? İşte Mücadele Suresinde 19. ayet-i kerimede Allah buyuruyor ki İstahveze aleyhimu'ş-şeytan feensahum zikrallah. Şeytan onları kapladı. Şeytan onları istiva etti. Şeytan bizi boş bulduğu zaman, Ve ilâ rabbike fergab. Boş kaldığın zaman hemen Rabbine yönel. İnsanın beyni acayip. İnsanın zihni acayip. İki şeyi bir anda düşünemiyor. Sadece bir şeye adapte oluyor. İşte diyorlar ya o yüzden araba kullanırken ben bir yandan araba kullanıyorum, bir yandan telefona bakabiliyorum. Yani olmaz. Tam manasıyla imkansız bir şey o. Beyin kazaların çoğu o yüzden oluyor zaten. İnsan sadece bir şeye adapte olabilir. Tam anlamıyla. Diğer türlü yollar düzdür. Bir yandan film seyredersin, bir yandan konuşursun, bir yandan muhabbet vesaire ama tam adaptasyon sağlayamazsın. Bir ansızın olacak şeyleri tam böyle tahmin edemezsin. O yüzden insanoğlu iki şeye bir anda kafa çalıştıramaz. İlla bir şeye kafa çalıştırması lazım. İlla bir şeye adapte olması lazım. O yüzden sen nefsini hak ile meşgul etmezsen nefsin seni batılla meşgul eder. Şeytan adamı boş bulduğu zaman yakalar maazallah. Rabbim korusun, muhafaza eylesin. Boş kalmamamız lazım. Boş duranı Allah sevmez. O sebeple boş kaldığı zaman insan, şeytan onu kaplıyor. Ve feensâhum zikrallah, Allah'ı hatırlatmayı, Allah'ı hatırlamayı kendisine unutturuyor. Şimdi şeytanı hafife almaya gerek yok. Korkmaya da gerek yok. Şeytan 3 yaşında, 5 yaşında, 50 yaşında, 100 yaşında şöyle küçük müçük bir şey değil. Şeytan ilk insan. İnsanlık var olduğundan beri, şeytan insanlık var olduğundan beri, yani ilk insan Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkmasına sebep olmuş. Şeytan ayrıyetten böyle saftirik bir şey de değil. Çok uyanık. Bizim imanımıza talip. Son nefeste bizim imanımızı Allah Azze ve Celle Hazretlerine mühlet istiyor. Ben onları dininden çevireceğim diyor. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki sana uyanları muhakkak ki ben de cehenneme dolduracağım. Yeryüzünde şeytanın secde etmediği yer yok. Şeytan Allah'a iman etmemiş değil ki, Allah'ın büyüklüğünü anlamamış değil ki. Şeytan o kadar yüksek derecelere gelmiş ki Allah onu meleklerin hocası etmiş. Daha sonra kibretmiş. Bir kibir, bu kibir bir hastalık. Çok farklı bir şey. Kibretmiş, esfeli safiliğin olmuş. Ehseni takvimdir insanoğlu. En güzel surette yaratılmıştır. Elhamdülillah. Ama esfeli safiliğin olabilir mi? Olabilir. Çalışarak melekleri geçebilir mi? Geçebilir. Ama şeytana da pabucunu ters giydirebilir mi? Giydirebilir. Şeytanın da askeri olur mu? Olur. İşte burada Mücadele Suresi 19. ayeti kerimede Ulaike hizbüş şeytan. İşte bunlar şeytanın askerleridirler. Şeytanın da askerleri var mı? Var.
Ela inne hazbe şeytanumul hasirun. Dikkat edin. Şeytanın askerleri onlar hüsrana uğrayanlardır. Bir de 22. ayeti kerimede Allah Azze ve Celle Hazretleri kendisinin o Allah'a verdikleri ahdi yerine getirirler. Allah'ın hududunu muhafaza eden İslam'ın sancaktarı, Allah'ın da taraftarları var. Dünya kuruldu kurulalı, hak batıl mücadelesi var. Adem Aleyhisselam'ın ilk oğlu bakalım Habil ile Kabil. Habil iyiydi, Kabil kötüydü. Habil haktan yanaydı, Kabil şeytandan yanaydı. Daima iki karşı grupların illaki bir tanesi hak, diğeri batıldır. Daha sonra makam, mevki, rütbe, riyaset vesaire savaşlar devam etti. Günümüzde de hep devam ede gelmektedir. İlla Mücadele suresindeki gibi bir taraf şeytanın askeridir, diğer tarafta Allah'ın askeridir. Bunun farkında isek elhamdülillah ne büyük nimet içerisindeyiz. Haşr suresi bize çok büyük müjdeler veriyor. Haşr suresi 18. ayeti kerime Ya eyyühellezîne âmenüttekullah, ey iman edenler Allah'tan korkun, sakının. Vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligat. Bir gün muhakkak ki dünyadan göçeceğiz. Dünyadan göçmeden önce yarın için, öldükten sonrası için yatırım yapın diye Allah Azze ve Celle Hazretleri buyuruyor. Allah'ı unutmayın. Yoksa Allah Azze ve Celle Hazretleri size kendini unutturur. Yani elhamdülillah biz buradaysak, cuma namazını kılmak için gelmişsek buraya, Allah Azze ve Celle Hazretleri bizi huzuruna kabul eylemiş. Ne büyük nimet ya Rabbi, ben geldim huzuruna geldim diyelim. Kulluk edemedim, kusurlarım çok, affına geldim diyelim. Elhamdülillah ya Rabbi beni bu Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde huzuruna kabul ettin diyelim. Ve Haşr suresi sonu, Cuma suresi de burada. Ey iman edenler, Cuma ezanı okunduğu zaman Cuma namazını kılmak için Allah'ın huzurunda toplanın, işi gücü bırakın. O yüzden Müslüman, mesela şu anda Cuma ezanı okundu. Müslümanı kimse aramaz dahi nedir? Adam Cuma'dadır. Adam iftardadır, adam sahurdadır, adam bayram namazındadır. Müslümanın nerede olacağı kestirilir. Müslüman öngörülen bir adamdır. Öyle Müslümanın nerede olacağı belli olmayan, planı projesi olmayan bir insan değildir. Bunu Allah Azze ve Celle Hazretleri bize anlatıyor. Cuma'dan sonra da dünyadan nasibimizi aramamızı istiyor. Tahrim suresinde çoluk çocuğumuzun, zürriyetimizin bize emanet olduğunu, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşlerinden onları korumamızı Allah Azze ve Celle Hazretleri bize bildiriyor. Bu Ramazan-ı Şerif ayında kazandığımız güzel hasletleri Ramazan-ı Şerif'ten sonra da her zaman hayatımıza idame ettirmek için çalışalım, çabalayalım, gayret, çaba sarf edelim. Bugün, bu hafta son cuma, Ramazan-ı Şerif'in son cuması. Artık bu akşam son teravihimizi kılıyoruz. Gece son sahurumuza kalkıyoruz. Artık yarın Arefe, ondan sonrası gün bayram. Ama elhamdülillah üzülüyoruz. Üzülüyoruz ama bayrama da seviniyoruz. Rabbim inşallah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Cumamız mübarek olsun.